Hanımefendiler, beyefendiler, benzersiz lezzetlerin yarıştığı elli bin lira ödülüyle yürekleri hoplatan Zuhal Topal'la Yemekteyiz efsanesinde haftanın ikinci günü başlıyor.
Merhaba, ben Evren Uçum. Samsun doğumluyum. bin dokuz yüz seksen birde doğdum. İstanbul'da yaşıyorum, Tuzla'da yaşıyorum. Ee, evliyim. İki tane çocuğum var. Biri kız, biri oğlan. İç mimarım. Yeni işler yapmayı, yeni projeler üretmeyi, sıfırdan yeni şeyler yapmayı e, çok özgürce buluyorum. Çok hızlıyımdır mutfakta. Çok yetenekliyimdir, çok pratik düşünürüm. Zaman çok iyi kullanırım. Programlama mükemmeldir. Zaten mutfak eşittir matematik, matematik eşittir mimarlık, mimarlık eşittir Evren.
Kocam diye söylemiyorum. Yemek için yaratılmış bir adam gerçekten. Mutfağa aşık. Mutfak onun aşkı, mutfak her şeyi.
Ya sanki hani doğarken hani orada bir tane bebek ağlıyor ya, ha şef ağlıyor demişler. Geleceğin master şefi ağlıyor demişler. Hani o kadar abartmıyorum size. Ya öyle bir duygular içerisindeyim.
Mutfakta iyi olan bir adam e, evde de iyi olur, iyi bir eş olur diye düşündüm. İyi bir baba olur diye düşündüm. Çocuklarına bol bol yemek yapacaktır <laughs> diye.
Rakiplerimi dün gördüm. Açıkçası mutluyum çünkü zayıflar. Yani çok bariz belli. E, dünkü zaten Nesrin Hanım'ı gördük hep birlikte. E, bir şey yapamamış. E, dolayısıyla o varan biri gitti. E, geriye kalanlara da baktığımda inanın e, yani gerçekten diyorum hani yok ya. Hani kulvarlar farklı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bomba gibiyiz. Heyecanlıyız. Ama kendimize güvenimiz de tam.
Evrencim, hanımefendi eşin galiba.
Evet. Kendisi Hülya. dokuz yıldır evliyiz.
Hülya ben dokuz yıllık evliyiz. İki tane çocuğumuz var.
dokuz yıl oldu mu ya?
<laughs> Evet, su gibi geçiyor zaman.
Aa. <laughs>
Hülya'cığım, Evren kalbini nasıl çaldı?
Tabii ki yemek yaparak.
Yani nasıl tavlayabilirim başka?
Ne yemek yapmıştı?
Köfte yaparak tavladı. Köfte ekmek yaptı ve çok sevmiştim gerçekten. Mutfakta çok iyi olacağını düşündüm. Aa, çocuklarıma iyi bir baba olacağını düşündüm ve o an karar verdim diyebilirim aslında.
Sonra başladık kilo almaya.
<laughs> Evet.
<laughs>
Köfteyle Hülya'nın kalbini çaldın öyle mi?
Evet, ilk yani daha yeni tanıştığımız zamanlarda unutmuyorum. Özel bir köfte yaptım. İşte soğan vesaire, yarım ekmek, tam buluşmaya giderken e, paketi yaptım. Buyur dedim, senin için yaptım. Bir de ayran aldım oradan. Hop, tamam, o gün bitti, o gün bitti. <laughs>
Mutfağın senin için özel bir anlamı var herhalde.
Gürbüz, aslında ben iç mimarım.
Ama ben mutfağa aşığım. Mutfakta kendimi özgür hissediyorum açıkçası. Ve bu mutfaktaki e, sevgimi, aşkımı işte eşim de bilir, Hülya da bilir. Yani anlatamam ben orayı ya.
Evren mutfakta nasıldır?
Çok dağınık çalışıyor.
Yapma o kadar, o kadar yapma.
Burada da aynısını yapmayacağını söyledim ama <laughs> ne kadar <laughs> azıcık.
Azıcık. <laughs> Azıcık, azıcık.
Evrencim, pişir de görelim elemelerinde ne yemek yapmıştın?
Kadın budu köfte yapmıştım. Ee, ve karşımdaki de hatta şeydi yani kuvvetli bir yarışmacıydı. on üç yaşından beri aşçıymış kendisi. Ona rağmen, ona rağmen doğru teknikler kullanarak kazandım ve buradayım.
Harika. İşine devam ediyor musun bu arada?
Devam ediyorum. Freelance olarak devam ediyorum. Gelen işleri e, projelendirip gönderiyorum. Ona göre işte belli bir e, gelir elde ediyoruz.
Rakiplerinden korkuyor musun peki?
Hayır, hiçbirinden korkmuyorum. Rakiplerim, rak, rakip mi var burada? Ben bilemedim ama e, rakip yok. Korkmuyorum. Zaten eşime de söyledim ben evde.
Tam olarak ne dedi?
Rakip görmüyorum karşımda dedi. Kazanacağım dedi, gideceğim ve alacağım dedi. elli bin lirayla geleceğim dedi.
elli bin lirayla ne yapmak istersin diye sordum. Alacağım, getireceğim, sana vereceğim. Ne yapmak istersen onu yapabilirsin.
<laughs>
Hem iddialı hem centilmensin.
Haftanın şampiyonuyla konuşuyorsun Gürbüz. Öyle iddialı bir menüm var ki, öyle iddialı yemeklerim var ki anlatamam. Yani anlat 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 bitmiyor. İki buçuk saat anlatsam bitmiyor. İddia ediyorum bu sezon kimse benim yaptığım yemekleri yapamayacak. Bu kadar kapsamlı, bu kadar programlı bir menü oluşturamayacak.
Ya gerçekten şu iddialı menüyü çok merak ettim. Neler yapacaksın anlat bakalım.
Tabii ki e, çorbam börülceli Ege çorbası. Hiç yapılmadı böyle bir şey. E, ana, ara yemeğim. E, burada altını çiziyorum Gürbüz. El açması paçanga böreği.
Ne?
El açması paçanga böreği. Şimdiye kadar ben hiç yemekte görmedim.
Vay, nasıl olacak acaba?
Mükemmel oluyor. Yanında renkli püre toplarım var. Yine bir şeyin altını çizeceğim Gürbüz. El yapımı, ev yapımı ketçap.
Nasıl ya? Şaka maka Evren yetenekli galiba.
Benim aslında öğretmenim, hocam e, Hülya'dır ama boynuz kulağa geçti diyelim.
Gerçekten çok iyi. Evet, aynen.
Ana yemeğim. Ana yemeğim çöp şiş. Izgara yakıyorum, mangal yakıyorum üzerine. Daha ne yapayım ben, daha ne yapayım? Izgaranın yanına da e, lavaşım var. Lavaşı da ben açıyorum. Yani bugün ne yapıyoruz biliyor musun Gürbüz? Üç farklı hamur açıyoruz. Tek bir hamur açıp üçe bölmüyoruz. Üçü de ayrı ayrı hamurlar. Bu arada ızgarayı yaktık. Bu arada ketçapımızı yaptık. Daha bitmedi. Meyhane pilavımız var. Şöyle bulgur, güzel. E, yanına bir de acılı böyle e, soğan tava gitmez mi? Kesinlikle. Bitmedi. Salatam öyle salata değil. Salata ne biliyor musunuz? Köz salata.
Onu önce bir ne yapıyoruz? Közlüyoruz.
Mangalda gözlüyoruz.
Güzelce işlemlerden geçiriyoruz. Ondan sonra fermente ediyoruz. Bekletiyoruz. Yiyince damakta böyle eriyor.
Ve son olarak...
Son olarak tatlı. E şimdi tabii düşünüyorsun değil mi Gürbüz? Bu kadar yoğun bir menü basit bir tatlıya doğru gidiyor. Kolay bir tatlıya doğru gidiyor. İşte bombayı burada patlatıyorum. Burgu, cevizli burgu baklava.
Bravo!
Hem de el açması. Patenti Hülya'ya ait.
Evet ama <laughs> geçti beni artık.
Bunları yetiştirebilecek misin?
Çok programlıyım, çok profesyonel olarak çalışacağım ve yetiştireceğim.
Peki önce ne yapmamız lazım?
Alışverişe.
Gidelim mi?
Kesinlikle.
Hadi o zaman hazırlan çıkalım.
Menüye baktığımda çok hamur hamur menü buldum, öyle söyleyeyim. on çeşit yazmışlar ee, ama bence hiç uyumlu değil. Hep hamur yiyeceğiz, hep hamur yiyeceğiz. Yani bizi doyurmaya istiyor bence, doyurmak istiyor ama çok hamur, midemiz çok ağırlaşacak bence.
E, menüsünü çok karışık buldum açıkçası. E, çok fazla detay var, çok fazla e, mesela e, acılı soğan tava varken köz salatası var. Yani bunlara aslında hiç gerek yoktu. Bana biraz yoğun ve karışık geldi.
Evren Bey bu kadar neyine güvenip de böyle e, çok kalemi olan bir menü hazırlamış bilemiyorum. Ama yüksekten uçtuğu belli, yüksekten uçanlar da çok sert yere çakılır. Bunu da bilincinde olduğunu umuyorum.
Menüyü genel olarak fena bulmadım ana yemek hariç. Ana yemek bence zayıf, çok basite kaçılmış ama genel itibariyle verilen emek açısından e, kayda değer bir yemek olarak görüyorum. Kayda değer bir menü olarak görüyorum.
Hadi Gürbüz markete.
Koş Evren koş! Ve işte marketteyiz. Evrencim neyle başlıyoruz?
Sebzelerle başlıyoruz.
Biraz heyecan var sanki.
Çok çok. Hiç göründüğü gibi değilmiş Gürbüz.
Dur yeni başladık ya. Daha ne gördün ki Evrencim?
Yok yok Gürbüz. Gerçekten.
Neyle başladık bu arada?
Domates alacağım Gürbüz de.
Neden pembe domates almadın?
Ya benim, benim için benim menüme uygun değiller.
Ama biliyorsun pembe domatesin kabukları daha ince olur.
Daha ince olur ama Gürbüz. Bana lezzet önemli, kabuk önemli değil Gürbüz'üm.
Yarışmacımız Charleston biberleri ve kuru soğanları da atıyor hemen arabasına.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi heyecanlı görüyorum.
Sar sarımsak nerede? Göremiyorum.
Sarımsak hemen orada. Bugün ne yemeği yapıyorsunuz?
Bugün ne yemeği yapmıyorum ki abla? Hamur işleri var, ızgara var.
Oo.
Çöp şiş yapıyor Nevin abla.
Limon, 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 limon.
Gerçekten mi? Aa. Siz baby patates istemiş. Küçük patates. Bunlar biraz büyük değil mi?
Nerede benim patates? Ha şurada gördüm.
Bak baby patatesim evet.
Ondan vereyim mi size?
Çok sevinirim, çok sevinirim.
Değiştiriyorum.
Nevin ablanın yardımıyla yeşilliklerini ve sıvı yağını da alıyor hemen yarışmacımız.
Lavaş nerede?
Aa, lavaşı sen yapmayacak mıydın?
Ya değil mi Gürbüz? Gürbüz şaşırdın değil mi? Ama bunlar pişen çöp şişleri, sıcak tutacak, içine saracağım.
Nevin ablanın yardımıyla ununu ve sütünü de alan yarışmacımız koşa koşa et siparişini veriyor.
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Dana bonfile.
Dana bonfile var.
Evet. dokuz yüz gram.
dokuz yüz gram.
Bana verir misin?
Tabii ki veririm. Bir bonfile, ha kuşbaşı.
Ee, kuşbaşı. Ha?
Neyden kullanacaksın bunu?
Çöp şişte.
Çöp şişte bonfile kullanacaksın.
Evet. Niye? Yağlı.
Ne bileyim yani yağlı mı? Bonfile yağsız. Bir saniye. Sakin olalım, terlemeyelim. Çöp şiş olarak antrikotu ince şekilde doğruyorum. Doğru mudur?
Evet.
Arasına herhangi bir şey koyacak mısın? Kuyruk yağı gibi vesaire.
Kuyruk yağı koyacağım. Kuyruk yağı koyacağım.
Heh, tamam, burada anlaştık.
Kuyruk yağı iki tane çöp, iki tane et. Kuyruk yağı iki tane et.
Tamam, burada güzel oldu işte.
Hızla baharatlarını seçen yarışmacımız içeceklerin ardından şarküteri eksiklerini tamamlamaya çalışıyor. Çabuk Evren, çabuk!
Süre bitiyor.
Maya, instant maya, instant maya.
Islatmaya. Tamam. Koş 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 koş.
Nerede?
Koş Evren, koş!
E- ekmeği alıyorum şimdi.
Hızla eksiklerini tamamlamaya çalışan yarışmacımız soluğu kasap reyonunda alıyor.
Yumurta, yoğurt aldım. Krema küçük aldık.
Etler burada.
Çok teşekkür ediyorum.
Yetiştirebilecek misin?
Bitti. Yaptım. Aldım. Bitti.
Hızla kasaya ulaşan yarışmacımız aldığı ürünleri kasadan geçirip alışverişini tamamlıyor.
Teşekkür ederim.
Yoruldun mu Evren?
<laughs> Yok hayır, daha yeni başlıyorum. İyi çalışmalar, teşekkürler.
Hadi o zaman doğru eve.
Gürbüz, hadi gidiyoruz.
Neyse ki yağmur başlamadan eve ulaştık.
Gürbüz, şu poşetleri yerleştirir misin sana zahmet? Ben önlüğümü giyip geliyorum.
O iş bende.
Görüşürüz.
Bence bu menüyü iki buçuk saatte en güzel yapamaz. Zaman olarak diyorum çünkü baklava zor. El açması paçanga böreği ne gerek vardı? Ee, zaten herkes hazırdan yapıyor. Hazırdan yapsaydı ya hiç yapmasaydı, başka bir şey seçseydi. Çünkü hamur hamur hamur, baştan hamur sonuna kadar.